Kayıt olmak için buraya tıkla. Tayo'nun kanalına üye ol ve en yeni videoları ilk gören sen ol.
Biz bir aileyiz.
Otobüs garajında yeni bir sabah.
Ah, gerçekten çok iyi uyudum. Otobüs garajındaki ilk sabahım bu, harika. Çok mutluyum.
Günaydın Kalp.
Günaydın arkadaşlar.
Tamirhaneye gidiyoruz. Sen de bizimle gelmek ister misin?
Tabii ki. <laughs>
Bunu mu hediye edeceksin?
<laughs> Evet.
Hana! Siu!
Merhaba çocuklar.
Günaydın.
Günaydın.
Tam zamanında geldin Kalp. <laughs> Tada!
Vay canına, çok güzelmiş. <laughs>
Nedir o?
Bu Kalp'e aldığım ailemize hoş geldin hediyesi.
Vay canına. Çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok yakıştı Kalp.
Çok tatlı oldun.
Teşekkür ederim. Ailemize hoş geldin hediyesi. Çok duygulandım.
Hana, ben de bir tane alabilir miyim? Gerçekten çok güzel görünüyor.
Çok üzgünüm Lani. Siren takmak için özel izin almak gerekiyor.
Evet, Kalbin bile sireni acil durumlar dışında takması kesinlikle yasak.
Oo, anlıyorum.
Oo, ama çok üzülme Lani.
Zaten siren sana yakışmazdı.
Ne? Benim hiç böyle bir hediyem olmadı.
Kalp'e artık otobüs garajını göstermek lazım. Kim gezdirmek ister?
Ben, ben gezdiririm.
Hadi oradan Tayo, ben gezdireceğim.
Çocuklar.
Merhaba. İlk önce araç yıkama yerini görmek ister misin?
Olmaz ama Gani.
Niye araya giriyorsun Gani?
Aa, niyetim araya girmek değildi.
Oh, bunda bu kadar büyütülecek ne var anlamıyorum.
Sonunda otobüsler Kalbe garajı hep birlikte gezdirir.
Araç yıkama yeri burası.
Vay canına.
İçeriye buradan giriyorsun. Burada da yıkanıp tertemiz oluyorsun.
Harika, çok beğendim.
Ee, pek bir numarası yok aslında. Aa! Sistemi kapat.
Ha? Neler oluyor burada? Sistemi neden kapattın?
Aa, affedersin, kalbe sistemin nereden kapatıldığını anlatıyordum.
Ne?
<laughs> Aksakallı dedelere benzemişsin Rogi.
Çok komik olmuşsun.
<laughs> Ben de sana yakıtını nereden dolduracağını göstereyim.
Ha?
Öncelikle tam olarak burada durman gerek.
Ha.
Yakıt kapağını açıyorsun. Aa!
Oo.
<laughs> Şaka nasıl yapılırmış göstereyim Tayo.
Ve yakıt doldurmaya başlıyorsun.
Doldurmayı başlat.
<laughs>
Aa! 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 Rocky ne yapıyorsun?
Ha? Bir şey mi oldu?
Hmm.
Of! Saçma sapan şakalar.
İşte burası da sürüş simülasyon alanımız. Burada gerçek trafiğe çıkmadan sürücülüğünü geliştirebilirsin.
Vay canına. Olağanüstü bir sistem.
Değil mi? Denemek ister misin?
Ee, isterim. Ee, aa, ne yapıyorum ben?
Sola çevir.
Oo, oo.
Aa!
Aa, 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 aa.
Şimdi de sağa çevir.
Ne kadar beceriksizim.
<laughs> Bence çalışarak geliştirebilirsin Kalp.
Aa, aa.
Oo, oo.
Bozma moralini.
Hı?
Bu daha ilk denemendi.
Hı? Tayo haklı. Lani'nin ilk denemesi daha kötü geçmişti.
<laughs>
Hiç de kötü geçmemişti.
Evet geçmişti. Hatta Sito'dan fırça bile yemiştin. Lani, hiç çalışmadın mı sen?
Hayır, kötü geçmemişti.
Arkadaşlar yapmayın yeter.
Doğru.
Oh.
Pekala akıllı Lani. Bir sonraki yeri neden sen göstermiyorsun?
<laughs>
Gösteremem. Benim işe gitmem lazım. Hmm.
Lani.
Lani. Oo.
Küçük otobüs Tayo.
Lani işini bitirdikten sonra garaja geri döner.
Hmm. Ben geldim.
<laughs> Lani.
Lani.
Oo, nereden dönüyorsunuz siz böyle?
<laughs> Biz mi? Dışarı çıkıp kalbe bütün şehri gezdirdik. <laughs>
Oo, öyle mi?
Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Rica ederiz. <laughs>
Oo, geç oldu, ben gidiyorum.
Tamam.
Pekala.
Kalp geldiğinden beri herkese tuhaf bir haller oldu.
Lani.
Ha? Efendim, ne oldu?
Ee, şey, e, e, eğer yarın işin yoksa bana şehri gezdirir misin?
Ben mi?
Evet. Şimdiye kadar çok fazla sohbet etme fırsatımız olmadı. Seninle de arkadaş olmak istiyorum.
Öyle mi? Hmm, tamam o zaman.
Gerçekten mi? Bak söz verdin ama.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kalp arkadaşım olmak istiyor. <laughs> O halde ona yarın sıcak davranacağım.
Oh, <laughs> ne yapacağım ben şimdi?
Ha? Aa, ne oldu sana Kalp?
Ne oldu Kalp, neyin var?
Ne oldu sana?
Hı?
Hana'nın bana hediye ettiği sireni bulamıyorum.
Ne?
Ne?
Şuraya bırakmıştım.
Hı?
Aa,
Ne yapacağım ben şimdi?
ağlama Kalp.
Her tarafa iyice baktın mı?
Baktım.
O halde hediyeni biri almış olmalı değil mi? Hmm, doğru. Lani, sen aldın değil mi?
Ha? Ne? Saçmalama, niye alayım ki?
Niye mi alasın? Çünkü kalbi hediyesinden dolayı kıskanıyorsun.
Aa, o da doğru ya.
Lani, hediyeyi sen mi aldın?
Oo.
Ne? Siz de mi benden şüpheleniyorsunuz?
Aa, şey ben... E, e,
En iyisi etrafı bir arayalım.
ha?
Rogi bekle, ne yapıyorsun?
Nereye gidiyorsun? Oo, oo, oo.
Ha, nerede saklıyor acaba?
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ha?
Hediyenin burada bir yerlerde olduğunu seziyorum.
Aa, Rogi, tanıdığım en alçak otobüs sensin.
Aa, Lani
Lani dur.
Lani dur, nereye gidiyorsun?
dur! Nereye gidiyorsun?
Aa.
Lani bekle.
Ha?
Kızma onlara. Senden gerçekten şüphelendiklerine inanamıyorum.
Boş versene sen. Her şey senin yüzünden oldu. Hı.
Oo.
Lani çoktan gece olmasına rağmen hala dönmedi.
Oo. Hana'nın hediyesini kaybettim. Arkadaşlarım hediyem yüzünden birbirine darıldı. Keşke böyle olmasaydı.
Ha? Hayrola Kalp, yüzün sirke satıyor.
Ah, ah Hana. Ben... Ha? Ama o...
Aa, bunu mu arıyordun yoksa? Arızalanmıştı da ben de şehre gidip yenisiyle değiştirdim.
Öyle mi? Ne yapsam acaba? Lani kim bilir ne kadar üzüldü. Müsaadenle Hana, hemen dönerim, tamam mı?
Aa, Kalp!
Olanlara inanamıyorum. Nasıl benden şüphelenebilirler? Kabahat Kalp'in, eşyalarına sahip çıksaydı. Bu arada hava bayağı kararmış. Geri mi dönsem acaba? Korkmaya başladım. Olmaz. Geri dönemem artık. Hı.
Lani!
Ha?
Lani!
Kalp'in ne işi var ki burada?
Lani neredesin?
Kalp beni mi aramaya çıkmış? Ama o yolları bilmiyor ki.
Bütün bu olanlar için senden özür dilerim. Bütün kabahat benim.
Üf, bir şey değişmez.
Aa!
Ha?
Oho!
Ne oldu?
Kazadan kıl payı kurtulduk.
Daha dikkatli sürmelisin.
Affedersiniz, çok özür dilerim. Ailemin çok değerli bir ferdini aramaya çıkmıştım.
Ailesinin değerli bir ferdi mi?
Yine de daha dikkatli olmalısın.
Çok geç oldu. Hadi evine dön.
Hayır, dönemem. Onu bulmadan eve dönemem.
Niye büyük sözü dinlemiyorsun?
Durun.
Ha?
Aa.
A affedersiniz. Arkadaşım beni ararken dikkati dağılmış. Lütfen kusura bakmayın.
La Lani?
Pekala ama bundan sonra daha dikkatli ol.
Hadi ikiniz de eve gidin.
Tamam.
İyi geceler.
Ah, Lani ben...
Yolları bile bilmiyorken gece gece ne işin var dışarıda?
Çok özür dilerim.
Hadi gel eve dönelim.
Peki. Um, Lani, Benim yüzümden başına gelenler için özür dilerim.
Hı.
Sirenimi buldum.
Sahi mi?
Yardıma geldiğin için de sağ ol. Beni pek sevmediğini sanıyordum.
Ha. Aile olduğumuzu söyledin.
Hı?
Ailemin değerli bir ferdini arıyorum dedin. Aile fertleri birbirine yardım eder, öyle değil mi?
Lani!
Hadi eve dönelim. Yarın bütün gün şehri gezeceğiz.
Ha? Evet.
Ne olur bizi affet Lani.
Lani.
Sana haksızlık ettim.
Pis, unutun gitsin.
Sevgili otobüsler, ben bir şey daha aldım.
Hmm.
Görmek ister misiniz? Bakın.
Vay canına, çok güzelmiş.
Yanlış hatırlamıyorsam daha önce hiç Lani'ye hediye almamıştım.
Aa, bu benim mi?
Evet, bu senin.
Wow, çok teşekkür ederim.
Yeter ki arkadaşlarına küsüp gece vakti tek başına dışarılarda dolaşma.
Pekala.
Prenses Lani, gerçekten çok güzelsin.
Bence Lani dünyanın en güzel otobüsü.
Abartmayın arkadaşlar.
Herkesi tekrar bir arada görmek ne kadar da güzel. Kalple küçük otobüsler artık sımsıkı bağlı olan değerli bir aile oldu.
En iyisi Tayo.
Sabahın erken saatlerinde küçük otobüsler tamir atölyesinin önünde toplanmış.
Otobüs Günü Festivali mi?
Hı hı. Tanıdığımız tüm araçları otobüs garajına davet ettiğimiz ve birlikte eğlendiğimiz bir gün.
Yaşasın!
Ayrıca bir de yetenek gösterisi yapıyoruz. Bu yüzden çok eğlenceli olur.
Harika bir şey.
Ve sonunda yılın otobüsü ödülü için küçük bir tören düzenliyoruz.
Yılın otobüsü ödülü mü?
Hı hı. Her sene o yıl içinde en iyi çalışan otobüse verilen bir ödül bu.
Öyle mi?
<laughs> Pekala. Yetenek gösterisinde sahneye çıkmak isteyen var mı?
Ha? Yani biz de sahneye çıkabilir miyiz?
Elbette.
İyi ama sahneye çıkarsak ne gösterisi yapacağız?
Ha, buldum.
Hmm.
Tayo, sen egzoz gazıyla şarkı söyleyebilirsin.
Aa, bu çok güzel bir fikir.
<laughs> Ben mi?
Evet Tayo, bunu yapmalısın.
Ha?
Aa,
Evet, o numaranı herkes seviyor. Belki büyük ödülü sen kazanırsın.
Gerçekten kazanabilir miyim? <laughs> Aa, tamam o zaman büyük ödülü kazanmak için çok sıkı egzoz antrenmanı yapacağım.
Evet.
Harika.
Tayo büyük ödülü kazanabilmek için her gün bol bol egzoz şarkısı provası yaptı. Sonunda festival günü sabahı geldi.
Çok
Harika, çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzeldi Tayo.
<laughs> Bu yetenek yarışmasında birinci kesin sen olacaksın.
Sağ olun çocuklar.
Bu arada sizce yılın otobüsü ödülünü kim kazanacak?
Belki, belki ben kazanırım.
Umarım o ödülü aramızdan birine verirler.
Evet, bu harika olur. Ama öyle bir şey yapacaklarını sanmıyorum.
Evet haklısın. Biz hala küçüğüz. Üstelik burada daha birçok çalışkan otobüs var.
<laughs> Ama yakın bir gelecekte yılın otobüsü kesin ben olacağım.
Ben de. <laughs>
Hadi işbaşı yapalım. Mesai erken bitirip festivalin tadını çıkaralım.
evet, Hadi gidelim.
Tamam, hadi gidelim.
Hadi.
Günlük mesaisi biten Tayo garaja dönüş yolunda.
Ah, bugün işler sandığımdan daha uzun sürdü. Dilerim festivale geç kalmam. Ah, acele etmeliyim. Ha? Aa, ne oluyor burada? Ah, neden ağlıyorsun?
Balonum elimden kaçınca onu yakalamaya gittim. Geri döndüğümde okul servisi gitmişti.
Aa, olamaz. Okul servisi seni görmediği için gitmiş olmalı. Ne yapsam acaba? Yetenek yarışması için garaja geri dönmem gerekiyor.
Anneciğim.
Ama bu küçük çocuğu burada tek başına bırakamam. Bakar mısın ufaklık? Ben seni anaokuluna götürürüm. Hadi üzülme artık.
Teşekkür ederim.
Hiç önemli değil. Atla.
Tamam.
Pekala, gidelim. Acele edersem yetenek gösterisine sıram gelmeden yetişebilirim. Hala umut var. Aa.
Birazdan başlayacak değil mi?
Aa, evet, çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlıyım.
Oo, harika bir gece.
Tayo'yu hiçbir yerde göremiyorum.
Merak etme Sito. Eminim bir yerlerde prova yapmakla meşguldür.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Aa.
Başlıyor.
Harika.
Oo.
Yaşasın. Aynaya bakın.
Hey!
Evet, harika.
Muhteşem.
Henna'ya bak.
Hepiniz hoş geldiniz. Bu geceki gösterileri size ben ve arkadaşım sunacağız. Ben Hena.
Ben de Ruki.
Aa, Hena bu gece elbisesiyle ne kadar güzel görünüyor.
Hena'ya bakın.
Ruki, sence bu sene yılın otobüsü ödülünü kim alacak?
Hmm, doğrusu ben de çok merak ediyorum. Yılın otobüsü bu gecenin sonunda ilan edilecek. O yüzden bir yere ayrılmayın.
Evet, harika.
Evet, sanırım artık bu güzel gecenin ilk gösterisine başlama zamanı geldi.
Ve şimdi karşınızda yetenek gösterisi.
Yetenek, gösterisi. Duyduğuma göre birçok araç yeteneğini göstermek için sıraya girmiş.
Evet. Ve hazırsanız bir numaralı yarışmacılarımızla başlıyoruz. Karşınızda süratli, ve, parlak.
Süratli ve parlak.
Hı hı. Hazır mısın Parlak?
Evet, elbette. Başlayalım.
Başlayalım.
Harika.
Evet, hadi bakalım gösterin kendinizi.
Aa, Tayo'nun nerede kaldığını merak ettim.
Tayo, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Benim için zevkti. Hoşçakalın.
Güle güle.
<laughs> Geciktim ama o çocuğa yardım ettiğim için kendimi iyi hissediyorum. Çabuk olursam sıram gelene kadar yetişirim. <laughs>
Küçük mavi otobüs.
Ha? Ha? Aa, iyi misiniz hanımefendi?
Bir an önce hastaneye gitmem gerek.
Hastaneye mi?
Ambulans çağıracaktım ama telefonumun şarjı bitti. Ah! Ah!
Ben sizi hastaneye götürürüm. Ah, oh. Ah, iyi de şimdi onu hastaneye götürürsem yetenek gösterisine kesinlikle yetişemem. Ah, yazık, o kadar da çalışmıştım. Ah. Ama yardıma ihtiyacı olan birini yüzüstü bırakıp gidemem. Ah, hadi binin.
Teşekkür ederim. Ah.
Hmm. Sıkı tutunun. Küçük otobüs Tayo.
Muhteşem. Evet, çok güzel. Çok
Çok
güzel.
güzel.
Dostum, kırmızı yandığında frene basacaksın. Şerit değiştirmek istediğinde sinyalini yakacaksın. Kurallara uymazsan bir sürü hata yapacaksın. Trafik kuralları. Hep beraber trafik kuralları.
Trafik kuralları.
Güvenlik önlemleri.
Güvenlik önlemleri.
Teşekkür ederim.
Bravo.
Bu harika gösteriyi sunan Tony'ye teşekkür ediyoruz.
Evet, Şimdi de son yarışmacımız
Küçük otobüs Tayo.
Yaşasın.
Harika! Harika!
Ta Tayo! Lütfen sahneye çık. Ta
Tayo?
Tayo nerede? Hey, onu gördünüz mü?
Neden çıkmıyor?
Aa, hayır, burada yok.
Olamaz.
Anlaşılan Tayo bu gece gösterisini sunamayacak. <clears throat> Pekala. <laughs> O halde yetenek yarışmamızı burada bitirebiliriz. <laughs> Hepinize çok teşekkürler.
Hayır. Bu olamaz. Yetenek yarışması sona erdi.
Ne oldu acaba?
Tayo.
<laughs> Zamanında hastaneye yetişmesine çok sevindim. Her neyse, herhalde yetenek yarışması çoktan sona ermiştir. Aa, demek günlerce boş yere prova yapmışım. Ha? Galiba orada bir şeyler oluyor. Gidip yakından bakayım. Affedersiniz, ne oldu, bir problem mi var? Ha? Hena!
Ah, Tayo.
Aa, senin burada ne işin var?
O kadar endişelendim ki çıkıp seni arayayım dedim.
Aa, Hena.
Lütfen söyler misin bunca zamandır neredeydin?
Aa, doğrusunu istersen...
Demek o yüzden geciktin.
Çok üzgünüm. Zamanında gelebilmeyi ben de isterdim.
Aa, hayır, üzülme. Aslında seninle gurur duyuyorum. Zor durumdaki insanlara yardım etmişsin.
Teşekkür ederim Hena.
Yarışmayı kaçırdığın için çok üzüldün değil mi?
Aa, önemli değil.
Ha?
Önümüzdeki yıl gösteri yaparım. Bu arada bol bol prova yapar ve belki büyük ödülü kazanırım. <laughs>
Ah, bu harika Tayo. <laughs> Geç oluyor. Hadi garaja dönelim.
Tamam. Ha, ah, oh, ah, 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 sanırım her şey bitmiş. Hıh. Ha?
Evine hoş geldin Tayo.
Ha? Arkadaşlar.
Hepimiz burada seni bekledik.
Tayo, bugün harika şeyler yaptın sen.
Sağ ol Tayo. Yanlışlıkla yolda bıraktığım çocuğu sen bulup teslim etmişsin.
Ben de şimdi hastaneden haber aldım. Az önce götürdüğüm kadının durumu çok iyiymiş.
Aa, <laughs> o kadar da önemli bir şey değil.
Ruki, hadi artık geleneksel otobüs günü festivalinin son törenini yapalım.
Ha? Festivalin sona erdiğini sanıyordum.
Hayır. Henüz değil.
Ve şimdi büyük bir gururla yılın otobüsü ödülünü kazanan arkadaşımızı açıklıyorum.
Evet.
Yılın otobüsü ödülünü hak eden otobüs...
Ay, çok heyecanlıyım.
Aa, kim olacak?
Sizin de tahmin ettiğiniz gibi... Küçük otobüs Tayo!
Ne? Ben mi?
Evet Tayo, sen çalışkan bir otobüssün. Ayrıca bugün faydalı birçok iş yaptın.
Bu ödülü kesinlikle hak ettin.
Tebrik ederim Tayo.
Tebrik ederim Tayo. Tebrik ederim Tayo.
Tebrikler Tayo.
İnanamıyorum. Hepinize çok teşekkür ederim.
Tebrik ederim Tayo.
Ne kadar güzel.
Tayo hem çok iyi çalıştığı hem de zor durumdaki insanlara yardım ettiği için yılın otobüsü ödülünü kazandı. Tayo için hayatının en güzel günüydü. Tebrikler Tayo.